Lee Sin dediğiniz o Koreli bir ormancının agresifliğini birebir vadiye yansıtabileceği bir şampiyon.
Bir de şunu söyleyeceğim. Nidalee ve Gragas'ı bir kenara koyacak olursak bir aşağı kademesinde, çok da aşağıda olmayan bir kademede Lee Sin yine orada yerini koruyor bu arada. Onu söylemek lazım.
Bir tık altı yani, hani grafik tasarımcı diliyle konuşalım, bir tık altında.
Aynen. İki tane ormancı yasakladılar zaten.
Yalnız şimdi stomaged totemi almak için birazcık fazla inandı ve şimdi üzerine gelen Reach'i görüyoruz. Yalnız stomaged vücut darbesiyle beraber oradan çıkmaya çalışacak. Seviye farkı oldukça yüksek orada. Bir seviye fark var, çok yüksek dediğim Reach'in bu arada orada sıçrasını kullanması gerekti.
Oo, Fencer.
Fencer orada canından olacak gibi görünüyor.
Dumbledore'dan.
Thaldrin de katılacak partiye, Havuz Partisi Graves'le. Vadinin alametine cevap da burada Supermassive'den ejderha olarak geri gelecek. Reach içeri girdi ama bu Reach'in sonu olabilir.
Oo.
Tekrar izliyoruz burada. Naru orada zinciri tutturmuş. Dumble geliyor arkadan. Koza'ya gerek bile kalmamış.
Yani rakip çok güçlü. En azından hayatta kalayım demek için.
Reach bu arada Naru'nun üstüne gitti.
Ne yapıyorsun ya?
Skor için çok teşekkürler Reach.
Ne yaptın sen? <laughs> Naru.
O Ezreal dürterken o iş hiç kolay değil ve Naru şu anda kan kokusunu arıyor. Birini bulabilecek miyim diye bekliyor. Reach yakalandı. 3 kişiye tutan bir mükemmel bir vücut darbesi geldi.
Oo.
Victor'dan bu arada fena olmayan bir duş geldi oraya. Sup orada Achuu ile beraber kazze skorunu alıyor.
O.
Stomaged ön saplarda yine iki kişiye tutan bir vücut darbesi. Şu anda Gragas oyunlarıyla stomaged adeta ders veriyor. Orada 1'e 1'i denedi. Düzeltiyorum, 2'ye 1'i denedi ama başarılı olamadı arka tarafta Fencer. Killeres'e Reach'in de başı dertte. Onlar düşecek mi bakalım. Thaldrin ultisi niye yeterli olmadı? Açık kovalayabilir. Sıçra!
Açıya bakar mısın?
Işık geçişi!
<laughs> Bu arada 3. skor, 4. skor gelecek.
2'de 2 yapmayı başardı.
2 tane 2'de 2 yaptı.
Toplamda 2 kere 2'de 2, 4'te 4 etti Açı adına.
<laughs> Burada da teslim olunacağını düşünmüyorum. Yani sonuna kadar kovalarsın. Nihayetinde rakip takımın ne yapacağı belli olmaz.
Ya her zaman düşünmesi gereken şey şu. Tamam, kazanabilecek pozisyonda olmayabilirsin ama rakibinin de maçı tırnak içinde ne zaman satacağı belli olmaz.
Yine
Crossman ne çektin Crossman? Sıçrası da yeterli olmayacak. O yolun sonunun dönüşü Crossman için yolun sonu oluyor ve orta koridorda inhibitor kulesine dayanmış durumda Supermassive.
hiç şansa bırak. Burada savaşı kaybetseler bile 7 saniye sonra Victor çıkıp geri düşseler bile rakibin...
Oo. Ben böyle düşme animasyonu görmedim. Trundle ortadan kayboldu. Bu maçtan sonra bir kontrol edelim. Hala şampiyon havuzunda mı acaba Trundle?
<laughs> Yok artık. Bu arada Lee Sin de düşüyor. Kase orada takım arkadaşı tarafından kurtarıldı. Achuu da orada resmen eğleniyor.
Ama bir Malkoçoğlu gibi üzerine doğru gidiyor ama Malkoçoğlu'nun sonu iyi oldu mu derken ve serinin 4.
Bu arada iyi oldu her seferinde.
maçında da iyi oldu.
Bak.
Çünkü adı Malkoçoğlu.
Yani hiç ya kötü senaryolar yaşadı. Vuruldu okla falan filan ama sonra hep kalkmasını bildi delikanlı.
Yani yıkılmayan adam bile iyi bitti Johnny.
Yani TT'nin de bu şekilde bence önümüzdeki dönemde küllerinden doğup yeniden kalkması gerekecek.
Yıkılmadı. Ya lig adına çok radikal hamle yapan nadir takımlardan birisiydi Team Turquality.
Her zaman öyleydi zaten Team.
Her zaman öyleydi ama Koreli oyuncuları getirmek doğru yöne iyi bir adımdı ve az önce konuştuğumuz konu Reach'in diğer oyuncularla olan dostluğu. Naru'ya sarıldı, Dumble'a sarıldı, Thaldrin'e sarılmıştı zaten girdiğinde. Bu radikal kararları almayı bilen bir ekip Team Turquality. Bu mevsim onların istediği gibi olmadı çünkü onlar genelde mevsim finallerine alışkınlar.